Günaydın, hoş geldin. Evet, günaydın İbrahim, hoş geldin. Evet, Hatice'ciğim, Fatmacığım sırayla hadi bakalım. Güzel, aferin. Bekleyelim, sosyal mesafeye dikkat edelim lütfen. Evet, şimdi İbrahim geçti. Evet Hatice, ayakkabılarını yerine koy. Evet, güzel. Fatma sen de gel. Günaydın. Günaydın Zeynep'ciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, alalım ayak pandiflerimizi, ayakkabılarımızı. Geçelim. Güzel, aferin. Çoğu zaman, evet, çoğu zaman duygularımızı yüzümüze yansıtırız diyor. Doğru mu, yanlış mı?
Doğru. Doğru.
Evet, gene doğru diyeceğiz. Peki iki, ikincisine bakalım. Ağaç şeklindeki şemaya dedik, doğru dedik. Evet, bir tane soy ağacı e, oluşturalım mı?
Evet. Evet.
Evet, şimdi size anlatan bir röportaj hazırlamamız istenmişti. Biz ne yapmıştık? Genelde büyüklerimizden, kimden mesela, kiminle röportaj yapabiliriz bizim ailemizde? Fatma.
Babaannemizden.
Babaannemizde başka? Aile kültürünü, aile geçmişini bilen bireyler olmak için ne yapmamız lazım? Aile kültürümüzü çok iyi bir şekilde araştırmamız lazım. Peki aile kültürünü nerelerden araştırabiliriz? Gümüş olabilir, bakır olabilir, örgüler olabilir. Bu tarz eşyalar evinde olan, anneannesinden, babaannesinden hatıra kalan. Evet, şimdi ailemizin en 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 yaşlı üyesi genelde kimler oluyor?
Benim anneannemin annesi oldu.
Evet, anneanne ve dede diyelim. Şimdi anneanne ve dede ne yapıyor çocuklar? Evleniyor. An teyze, iki, dört.
Dayım var değil mi? Şöyle bir tane dayı yazsak yeter herhalde. Çünkü bayağı bir e, üç kişisiniz. E, kız erkek olarak söyle. Üç tane kız mı var?
Üç tane.
Buraya gelin lütfen. Bakma. Bal satarım, kızsa gümüşten satarım. Kızsa kürkü sarıdır, satsa on beş liradır. Zamba, zumba, dön arkana iyi bak. Zamba, zumba, dön arkana iyi bak. Tamam, biraz yavaş ya.
Sınıfımız çok güzel oldu. Her gün gelmek istiyoruz ve çok mutluyuz.
Bir daha.
Sınıfımız artık çok renkli, çok mutluyuz.
Başla.
Ders yapmak artık daha çok eğlenceli. Sınıfımız artık çok temiz. O yüzden de ailelerimiz bizi daha çok rahat bir şekilde okula gönderebiliyor.
Merhaba, ben Elif Keleş Öncel. Ee, İstik, Haymana e, İstiklal İlkokulu'nda e, sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Ee, her zaman bir hayalim vardı. Öğrencilerimin e, sınıfa ayakkabılarını çıkararak girebileceği, kendilerini rahat hissedebileceği, tıpkı bir ev ortamında gibi sağlıklı, güvenli, huzurlu bir şekilde olabilecekleri bir e, sınıf hayal ediyordum. E, bu sene de bu hayalimi e, başlatmak için kendimi fitilleyen iç dinamikler oluşturdum. Ee, çocuklara farklı öğrenme yaşantıları sunmayı e, amaçladım. E, kitap okurken e, bir kitap okuma köşemiz, resim çizerken bazen e, uzanıp böyle resim çizebilecekleri, e, ayakkabılarını çıkarıp kendilerini daha güvende hissedebilecekleri e, mutlu ve huzurlu bir ortam yaratmak istedim çocuklar için. Bu amaçla da e, sevgili velilerimden, E, okul idaresinden ve çeşitli hayırsever kişilerden e, yardımlarda e, bulundular bana. Sağ olsunlar, desteklerini esirgemediler. E, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz e, Şükrü Kaya Beyefendi de sağ olsun e, bu konuda bizim her zaman destekçimiz oldu. Bize e, hiçbir konuda e, isteklerimizi, taleplerimizi geri çevirmedi. E, okul idaresi de yine aynı şekilde. E, bu şekilde bir e, platform hazırladık öğrencilerimize. E, burada aslında e, Mart ayında tamamlanmış bir, yani Mart ayında başlandı. Aslında tamamlanıp bitti ama Covid on dokuz nedeniyle maalesef biraz ertelenme e, dönemine girdi. Yine şimdi şu anda da Covid'den dolayı bazı etkinliklerimizi evet yapamıyoruz. E, sınıfımızı malum ikiye böldük. E, bu şekilde hem çocukların alışması da daha kolay oluyor. E, ev ayakkabılarıyla sabahları geldiklerinde işte pandifleriyle e, sınıfımıza katılıyorlar, dersimize başlıyorlar. Onlar mutlu, aileler mutlu, ben çok mutluyum. E, çok daha güvenli, temiz, özellikle şu Covid döneminde e, çok daha huzurlu bir eğitim öğretim süreci yapıyoruz. Çocuklar da hem her alanda e, kendilerine farklı öğrenme yaşantıları sunacak, belleklerinde farklı yaşantılarla öğrenmeleri kalıcı hale getirecek şekilde düzenlemelerle eğitim öğretimimize devam ediyoruz. Bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederim.
Hastalık nedeniyle çocuklarımızı önceden gönderemedik ama şimdi gönderiyoruz. İçimiz çok rahat. Bir şekilde derslerine başladılar, okullarına geliyorlar. Devletimize, milletimize zarar keder vermesin. Çalışanlarımıza, öğretmenlerimize, başkanımıza. Buradan hepsine teşekkür ederim.
Hastalık nedeniyle başlarda, başta okula göndermekte zorlanıyorduk çocuklarımızı. Sınıfımızın düzenli bir şekilde, temiz bir şekilde gördüğümüz zaman sağlıklı bir şekilde çocuklarımızı göndermeye daha da mutlu olduk. Şu an bize yardımda bulunanların herkese teşekkür ediyorum.
Biz nasıl yaptık?